Evet Erhan, takipçilere bir şey söylemek ister misin?
Kendinizi koruyun. Hiç aklıma bir şey gelmiyor ama boş anında denk geldi. 50 kilo bizden dikkat edin. Kendine iyi bakın.
Hava sanki esiyor abi biraz.
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
İyi ben sen? İyi. İyi. Görüşürüz.
Ne yaşıyor galiba?
Lan kalkma.
Kalkar oğlum, iyice deliriyoruz.
Kalkar mı?
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?